Hasan Karaozan kimdir desem ne dersin bana?
Hasan Karaozan kimdir desek şöyle gireyim ben. Yaklaşık son yirmi yıldır hep teknolojik projelerle uğraşmış. Güneydoğu'da yaşamış. Eğitim hayatını elektrik, bilgisayar mühendisliği, nükleer fizik yurt dışında yapmış. Eğitim hayatının arasında da projelerde bulunmuş. Farklı farklı projelerde bulunmuş. Ama hep üretim ve çevre odaklı projeler diyeyim. Yani ben hep bütün kurgularımı genelde çevre üzerine, ekonomik çevre diyeyim. Sosyal projeler üzerine kurgusunu yaptığım projeler. Enerji projeleri, amino asit projesi, gene bir çevre projesi. Pandemide Aselsan'dan sonraki ikinci solunum cihazı. İşte şu anda amiral gemisi olarak götürdüğümüz kripto varlıklar üzerinden enerji ve karbon salınımını çözecek bir proje. Gene dünyaya çok önem arz eden bir proje. Bunun gibi projelerle yetişmiş sahadan, yani hem sahadan donanım yükleye yükleye geldik, geldik buraya kadar, hem de bir eğitim alarak geldik.
Hı hı.
Bu dünya hepimizin. Eğer ki bu dünyayı düzgün yönetemezsek kendi kendimize zarar veririz.
Evet.
Çocuklarımızın geleceğini aslında mahvederiz. Ben altı çocuk babasıyım ve çocukları çok seviyorum. Çocuklarımıza iyi bir gelecek bırakmak için iyi çalışmamız gerekiyor. İyi çalışmamız lazım. Çok da uzun bir zamanımız yok aslında.
Hı hı.
Baktığımızda geçen Biden'ın açıklamasından da örnekleme verirsek dokuz yılımız var geçişi hızlandırım, geç, geçişi hızlandırmak için dediği.
Çok vahim aslında değil mi?
Aslında ben bunu yirmi yıldır biliyorum.